İyi akşamlar değerli konuklar, sevgili izleyiciler. Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü'nün Ankara Kızılay Binası Çekiliş Salonu'nda Milli Piyango yetkililerinden oluşan çekiliş heyeti ve noter huzurunda gerçekleştirdiği 31 Aralık 2019 Milli Piyango Oyunu Yılbaşı Özel Çekilişine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli konuklar, çekilişimizin son bölümünde çekilişimize geçmeden önce Milli Piyango ailesi olarak yeni yılın güzel ülkemize ve tüm dünyaya şans, sağlık ve mutluluk getirmesini temenni ediyor ve çekilişimizin son bölümüne geçiyoruz. Çekilişimizin son bölümünde 2 adet amorti, 8 milyon Türk liralık ikinci büyük ikramiye ve 80 milyon Türk liralık birinci büyük ikramiye kazanacak olan numaraları belirleyeceğiz. Bu kısa bilgilerden sonra 31 Aralık 2019 Milli Piyango Oyunu Yılbaşı Özel Çekilişini amorti numaralarını belirlemek üzere başlatıyoruz. Birinci amorti numaramızı belirleyeceğimiz birinci küremizi çekilişe hazır hale getirmesi için teknik personel arkadaşımızı küremizin arkasına davet ediyoruz. Birinci amorti numaramızı belirleyeceğimiz birinci küremize 0'dan 4'e kadar olan numaralı topları teker teker çekiliş heyetimize, noterimize, değerli izleyicilerimize göstermek suretiyle küre içerisine atıyoruz. 0, atınız. 1, atınız. 2, atınız. 3, atınız ve 4, atınız. 0'dan 4'e kadar numaralı topun bulunduğu birinci küreden birinci amorti numaramızı belirlemek üzere butona basıyorum. Birinci amorti numaramız 4. Birinci amorti numaramız 4 olarak belirlendi. İkinci amorti çekilişimizi gerçekleştireceğimiz ikinci küremizi çekilişe hazır hale getirmesi için teknik personel arkadaşımızı küremizin arkasına davet ediyoruz. İkinci amorti numaramızı belirleyeceğimiz ikinci küremize 5'ten 9'a kadar olan numaralı topları teker teker çekiliş heyetimize, noterimize, değerli izleyicilerimize ve bizlere göstermek suretiyle küre içerisine atıyoruz. 5, Atınız. 6. Atınız. 7. Atınız. 8. Atınız ve 9. Atınız. 5'ten 9'a kadar numaralı topun bulunduğu küremizden ikinci amorti numaramızı belirlemek üzere butona basıyorum. İkinci amorti numaramız 8. İkinci amorti numaramız 8 olarak belirlendi. 31 Aralık 2019 Milli Piyango Oyunu Yılbaşı Özel Çekilişi'nin amorti numaraları 4 ve 8 olarak belirlendi. Ellerinizdeki topları küre içerisine, kartonetlerde yerlerine bırakabiliriz arkadaşlar. Sıradaki çekilişimiz 8 milyon Türk liralık ikinci büyük ikramiye kazanacak olan numaraları belirlemek içindir. Öncelikle çekilişimizi kürelerimize hazır hale getirmesi için teknik personel arkadaşımızı kürelerimizin arkasına davet ediyorum. Ve kürelerimiz önünde bulunan 0'dan 9'a kadar olan numaralı topları teker teker çekiliş heyetimize, noterimize, değerli izleyicilerimize ve bizlere göstermek suretiyle küre içerisine atıyoruz. 0, atınız. 1, atınız. 2, atınız. 3, atınız. 4, atınız. 5, atınız. 6, atınız. 7, atınız. 8, atınız. 9.
Atınız. 31 Aralık 2019 Milli Piyango oyunu yılbaşı özel çekilişinin 8 milyon Türk liralık ikinci büyük ikramiyesini kazanacak olan numarayı belirlemek için bol şans dileyerek butona basıyorum. 31 Aralık 2019 Milli Piyango oyunu yılbaşı özel çekilişinin 8 milyon Türk liralık ikinci büyük ikramiyesini kazanan numaramız 9 milyon 976 bin 216. 31 Aralık 2019 Milli Piyango oyunu yılbaşı özel çekilişinin 8 milyon Türk liralık ikinci büyük ikramiyesini kazanan numaramız 9 9 7 6 2 1 6. 31 Aralık 2019 Milli Piyango oyunu yılbaşı özel çekilişinin 8 milyon Türk liralık ikinci büyük ikramiyesini kazanan numaramız 9 milyon 976 bin 216 olarak belirlendi. Ellerinizdeki topları küre içerisine, kartonetleri de yerlerine bırakabiliriz arkadaşlar.
Sonuç alıyor muyuz? Sonuç, sonuç, sonuç.
Evet, şimdi de sıra geldi 80 milyon Türk liralık en büyük ikramiyeyi kazanacak olan numarayı belirlemeye. Peki 31 Aralık 2019 Milli Piyango Oyunu Yılbaşı Özel Çekilişi'nin 80 milyon Türk liralık en büyük ikramiyesini kazanacak olan numarasını Hı hı. Tamam. Dur diyor başkanım. 31 Aralık 2019 Milli Piyango Oyunu Yılbaşı Özel Çekilişi'nin 80 milyon Türk liralık en büyük ikramiyesini kazanacak olan numarasını belirlemek için herkese bol şans dileyerek butona basıyorum. 31 Aralık 2019 Milli Piyango Oyunu Yılbaşı Özel Çekilişi'nin 80 milyon Türk liralık en büyük ikramiyesini kazanan numaramız 1.358.490. 31 Aralık 2019 Milli Piyango Oyunu Yılbaşı Özel Çekilişi'nin 80 milyon Türk liralık en büyük ikramiyesini kazanan numaramız 1, 3, 5, 8, 4, 9, 0. 31 Aralık 2019 Milli Piyango Oyunu Yılbaşı Özel Çekilişi'nin 80 milyon Türk liralık en büyük ikramiyesini kazanan numaramız 1.358.490 olarak belirlendi. Sonuçlar birazdan elimizde olacak. Bakalım talih kuşunu nereye veya nerelere uçurduk?
Evet, sonuçlar elimize ulaştı. Bakalım talih kuşu nereye veya nerelere uçtu? 31 Aralık 2019 Milli Piyango Oyunu Yılbaşı Özel Çekilişi'nin 80 milyon Türk liralık en büyük ikramiyesini kazanan numaramızı tekrarlıyorum. 1.358.490. Bilet küpürümüz 1/4 çeyrek bilete isabet etmiş. Sevk merkezlerimiz İzmir, Gaziantep, Bursa, İstanbul. Sevk merkezlerimizi tekrarlıyorum. İzmir, Gaziantep, Bursa, İstanbul. 31 Aralık 2019 yılbaşı özel çekilişimizi burada sonlandırırken yeni yılın güzel ülkemize ve tüm dünyaya mutluluk, huzur ve bol şans getirmesini temenni ediyor. Herkese iyi akşamlar, mutlu yarınlar diliyoruz.